Tekrar merhaba şişman kafalı şişko.
Oo, merhaba Spy. Hadi başlayalım. Çay vakti.
Evet evet.
Aa! Hayır! Olamaz, bu çok kötü. Fırınım yandı. Heavy kağıttan sandviç alacak ve bunu Spy'e verecek. <laughs> Çok iyi bir fikir.
<gasps> Heavy.
Oo Spy, dans vakti. Heavy böyle dans eder. Heavy böyle dans eder.
Fırınından alev aldığına inanıyorum bence.
Hayır, bu buharda pişirilmiş tost yani. <laughs> Ya da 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 ya da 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 ya da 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 da. Sana söz verdiğim gibi Heavy sandviçi ağzına sokacak. Ben bu Michelin hizmeti gibi.
Ne? Buharda pişirilmiş kızartma demiştin ama.
<laughs> Hayır, ben buna sandviç dedim. Ben buna sandviç diyorum. Anlarsın.
Değerli sandviçine buharda pişirilmiş tost mu diyorsun?
Da, bu Rusça.
Bizim evimize kimse sandviçe...
Hayır, bu Rusça.
Aa, iyi iyi, her neyse. Biliyor musun? Bu sandviç Scout'un sandviçine açıkça benziyor.
Hayır, sana söz veriyorum. Bu evine buharda pişirilmiş tostu yani.
Buharda pişmiş tost mu?
Evet.
Ve sen buna buharda pişmiş tost diyorsun. Bu açıkça taze bir kere de.
<laughs> Benim bir yere gitmem lazım.
Evet evet.
Çok güzel, ben sandviçe doydum.
Peki ben o zaman eve... Aman tanrım, orada ne halt dönüyor öyle?
Bu engineer'in ışınlayıcısı.
İncinin ışınlayıcısı mı? Yılın bu zamanında, günün bu saatinde, haritanın bu bölümünde. Buraya, evinize mi yerleştirdi yani?
Evet.
Peki görebilir miyim acaba?
Hayır! Aa, İstanbul'da yanıyorum. Dalga geçme. Bu yanıcı şey değil. Bu engineer'in ışınlayıcısı.
Peki sen bir amatörsün ve salaksın ama o mükemmel tostunu çok beğendim.
İstanbul'da yanıyorum. 40 derece.